İngiliz BBC, 4 Ocak'ta Libya'nın başkenti Trablus'un güneyindeki Hadba Askeri Akademisi'ne düzenlenen saldırıya ilişkin yeni ayrıntıları ortaya çıkardı. Silahsız 26 öğrencinin öldürüldüğü feci saldırının sorumlusunun Birleşik Arap Emirlikleri olduğu açıklandı. Libya'daki saldırıda kullanılan İHA, füze ve uydu fotoğrafları incelendi. Söz konusu mühimmatın o dönemde sadece Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu aktarıldı. Araştırmada konu alınan uydu fotoğrafları, Hadim üssündeki İHA'lara ait sistemlerin saldırıdan bir ay sonra üsten götürüldüğünü ve Mısır'ın Libya sınırına yakın Siva hava üssünde olduğunu gözler önüne serdi. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait Mirage 2009 uçaklarının da Mısır'ın Libya sınırına yakın bir diğer hava üssü Sidi Barrani'de konuşlu olduğu öğrenildi.